Hepinize
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoda karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere uzun bir süredir V S videoları çekiyoruz. Arkadaşlar gerçekten uzun bir süre oldu video çekmeyeli. Arkadaşlar o Piper V S'si gibi sizin gibi bir sürü V S çekebiliriz. Bazı videolarımızın sonunda benim kare kodum var. Arkadaşlar kare kodumu okutursanız e, benimle arkadaş olabilirsiniz. Ben bütün isteklerinizi kabul edeceğim. Aslında sizinle de e, sohbet etmeye çalışabilirim. Arkadaşlar umarım yaşınızı on sekiz üstü yapmışsınızdır. Çünkü videolarda sizin de e, sözlerinizi duymak istiyoruz. Arkadaşlar bu videonun sonunda da koyacağım. Neyse arkadaşlar en sevdiğiniz etkinlik hangisi bilmiyorum. Ama benim en sevdiğimler, en sevdiklerimden birisi de Brawl şeydi. Ama gitti artık yani, yok. Kaldırıldı. Neden kaldırıldı bilmiyorum ama gerçekten birçok kişi seviyordu. İlk defa adam akıllı bir şey gelmişti. Çift ve çift tek ve üçlüden sonra ama tekrardan gitti. Arkadaşlar gerçekten kalıcı olacağını zannediyorduk ama olmadı. Arkadaşlar yeni bir sürü karakter aldık. Göstereyim size. Önce eşi aldık. Sonra Grom'u aldık. Grom'un yanında Lola'yı aldık. Lola'nın yanında Bibi'yi aldık. Bibi'den sonra Sineği aldık. Sinek'ten sonra Çak'ı aldık. Çak'tan sonra da Sprout'u aldık. Hay nefesim yetmedi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hepsi Bibi dışında hepsini ama hepsini star hediyelerinden çıkarttım. Grom ellinci star hediyesinde çıktı. Lola bir tane gizemli star hediyesinde çıktı. E, Chuck ise gizemli star hediyesinde çıktı. Sprout efsanevi çıktı. Angelo efsanevi de çıktı. Lola'da da destansı da çıktı. İşte Ash de efsanevi de çıktı. Arkadaşlar ben bir sürü efsanevi açtım. Aslında neden böyle anında bir şey oldu bilmiyorum. Ama gerçekten çok iyi oldu. Yani karakter yükselimimiz çok fazla. Arkadaşlar Pop Penny, Pop Penny kostümü var bende. Ya aslında Penny kullanılabilir. Güzel kostümü var. Yani gizemli ilk defa ilk defa bir kostümüm oldu. Gerçekten ciddiyim. Ama kullanılmıyor yani. Ben Penny'yi kullanmıyorum. Çünkü hiç yükseltilmiyor. Ve benim başka hedeflerim de var. Aslında başka karakterleri de yükselteceğim. Ama <clears throat> olamaz. Arkadaşlar saat şu anda sekiz. Saat sekizde çekim yapıyorum. Sabah sekiz. Gerçekten bir like'ınızı alırım. Bir de hastayım. Ya gerçekten çok çok zor koşullarda şey yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten bir tane short videosu benim yerim neredeyse iki saatimi alıyor. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hemen maça başlayalım. Arkadaşlar çok zor bir meslek. Aslında meslek demeyelim de yani çok zor bir iş.
Ya bir tane efekt koymak için var ya yarım saat uğraşıyorum. Size bir gün videosunu gösteririm. Hatta shorts olarak. Gerçekten çok zor bir iş ya bu. Hepsini yanımdaki yanımdaki arkadaşıma anlattım. Gerçekten çok zor olduğunu o da biliyor. Arkadaşlar kesin kesin biz kaybettik ya. Çünkü bizim şöyle bir zaafımız var. Hiç ortaya geçmeyiz biz. Sadece savaşırız. Neden böyle yaptığımızı ben de bilmiyorum ama hadi ya aga be, onu alsaydık çok güzel olacaktı. Hocam eminim otuza bir yenecekler. Neyse. Hiçbir şey olmaz. Eğlencesine oynuyoruz. Patak düşmüyoruz. Vurdum mu? Lan ya. Ya nasıl? Biri geçemiyoruz ya. Şunlara bak. Gel be. Gel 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 gel. Hep şundan iyi bozuyor ya. Hep. Gerçekten çok zoruma gidiyor şundan iyi. Köşede duruyor. Şimdi ya hak. Bunu aldım. Hadi altıdayız. Ulan adamlar yetmiş iki, biz daha yeni altı. Şunlara bak ya. Nasıl kazanacaksak. Hani bizim hakimiyetimizdeydi ama az önce olmadı. Şöyle ben ileri geri oynuyorum aslında. Tam çift tek oynayacak kişiyim ben. Ondan dolayı ben bu şey işini beceremiyorum. Neyse son bir özel güç atacaktım da. Neyse olmadı. Pek de emin olmuyorum zaten bunları kazanmadı. Arkadaşlar ya es, şu anda daha yeni uyandığım için moralim çok bozuk. Arkadaşlar aslında şey benim dostum da savaşçı önereyim. Hemen bir Nani'yi seçebilir. Allah. Savaşçı önerden Nani önereyim. Arkadaşlar o taktiğin Nani ile beraber o da yapabilir. Yani olabilir. Şimdi bak ben bu işi biliyorum. Alan, alan vuracak yani büyük vuracak karakterler seçeceksiniz arkadaşlar. Ben size bu taktiği vereyim. Arkadaşımla beraber bir ara oynarken bu karakterle sıcak bölgede on üç kişi öldürdü. Gerçekten çok fazla e, kill alabiliyorsunuz ve en çok hakimiyet sizde oluyor. Ondan dolayı da Emz, Frank, Poco, Sandy gibi karakterler seçmeyi unutmayın. Sanırım köşe vurma taktiğini de biliyorsunuzdur. Neyse hemen maçımıza başlayalım. Arkadaşlar hep beraber tekrar söylüyorum, V S videoları çekebiliriz. Bir de lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar artık o kadar geliştim ki şunun gibi kaydırma efektleri gelebilir.
Bundan sonra şu bekleme efekti de gelebilir.
Two thousand years later.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir sürü efektimiz var artık. Yani artık her şeyi yapabiliyoruz. Yani gerçekten çok iyi bir şey oldu bize göre. Gerçekten uzun bir gelişme aldık. Bundan dolayı da çok iyiyiz şu anda. Hadi bakayım. Hadi hadi. Ah be. Ölmeden önce öldürdük. Neyse işimizi görür. Tam da istediğim gibi yapıyor. Aynısı. Çok işimize yarayacak bu taktik. Tamamdır. Onu aldık. Ya bunun Ice Age sorun yapıyor ya. Hay. Nita. Ah Nita vah Nita. Al gene aynısını atacak. Sinir bozucu şey ya. Oha. üç versus bir de alıyorlar. Şunlara bak ya. Şu Çinli de hiçbir işe yaramıyor ki. Ya adamlar yatışıyor. Ya şu özelliği atıp köşeye çekecektim de bunlar olmadı. Arkadaşlar artık fon müzikleri de ekleyebiliyoruz. Bildiğiniz gibi bir tane video da eklemiştik. Şimdi hemen şuradan bir özel güç basar ilerleriz. Güzel. Ah be. Ya adamlar yetmiş. Oha. Al işte ya. Bak ben bu karakteri seçmeme rağmen bile böyle oluyor işte. Tamamdır. Ortaya benim. Orta benim. Orta benim. Orta benim. Şunun ayısı her şeyin sorunu ya. En çok sıkıntı arıza yapan karakter bu ya. Umarım bunu da kaybetmeyiz diyecektim de ben şeye bakmıyorum ki. Ah adam öldüreyim bari. Neyse sıcak bölgeye pek de alışkın değilim. altı kişi öldürdüm. Arkadaşlar deneme olarak sayalım bunu. Gerçekten çok kişi öldürüyor. Neyse şimdi ilk <clears throat> kaptanımıza söyleyelim. Bize güzel bir knockout açsın. Biz de güzelinden bir tane Piper seçelim. Yukarıda olmalı. Hmm. Aha burada. Hatta yok ya. Aha oynayayım oynayayım. Şu özellik gerçekten çok işime yarıyor. <clears throat> Böyle alanlarda işimi görüyor. Yakın mesafeler burada olmayacağı için <coughs> pek de bir şey yapamazlar bana bu özellik olma, bu özellik olduğu sürece. Ben size demiştim bu haritada yakın seçmezler diye. Neyse. Alırız inşallah. Arkadaşlar şu iki yüz kişi öldür görevini ne oldu? Siz aldınız mı? Ben alamadım çünkü bir süre boyunca giremedim. Aslında belirli sürelerde girebiliyoruz. Biz cuma günleri gibi girebiliyoruz. Ama bundan dolayı da videoda uzun bir süre boyunca çekemiyoruz. Lütfen anlayışlı karşılayın.
Neyse. Oh, bunda bölge süre falan filan da yok. Güzel. Vallahi stresli bir şey değil. Lan! Tövbe tövbe. Pardon arkadaşlar. Ya gerçekten ağzıma yüzüme atlıyorlar bunlar ya. Nasıl geldi bilmiyorum ki. Orada pusuya falan mı yattı bilmiyorum. Onun orada olduğunu bilmiyordum. Neyse. Ya şu Grom'u alsak var ya, her şey çözülecek ama. Aa işte bittik biz. iki yüz yanında ne yapacaksın? Ya Grom'u gerçekten iyi oynuyorlar. Bize bot dediler, sinirimi bozmasınlar. Umarım bu şeyi de kaybetmeyiz. Çünkü eksi yemek istemiyorum. Al işte ya, yakın mesafe gerekli de yakına çekmek yak... Ne diyorum ben ya? Konuşamadım. Yakın mesafe olmak önemli değil. Yakına çekmek önemli. Neyse. Boş verin, bu turda kaybettik. Arkadaşlar tur kaybediyorsanız ve önemli bir şey yoksa umursamayın ya, boş verin. Arkadaşlar köşeye, köşelere değmemeye çalışıyorum. Bundan dolayı birazcık kötü oynayabilirim. Köşelere değersem şunun gibi ışıltılar çıkar. <coughs> Arkadaşlar hastayım. Hasta halde video çekiyorum. Lütfen ama lütfen şey yapayım. Hem abone olup like atın. Neyse. Arkadaşlar hemen gidelim. Bakalım. Neyse. Şu Leon'un Lollipop özelliğini bir köşeye koyuyorsun. İstediğin gibi kullanabiliyorsun. Şuradan. Ya oğlum. Ben koydum, o patlattı. Nasıl bir şey bu ya? Arkadaşlar e, Leon'un en sevdiğiniz kostüm hangisi? Bende üç çeşidi var. Bir e, sokak kedisi Leon. Bir hmm, dinozor Leon, bir de şey, bir tane daha var. Simgesini de gösterdim size. İsmini unuttum. Heh, dinozor Leon, bir tane de köpek balığı Leon var. Şu anda üstüme giydim. Neyse. Arkadaşlar umarım kaybetmeyiz ya. Neyse, ilk turu kaybettik ama yine de bir şey olabilir. Bir umut vardı belki. Şu çalılar koyayım. Ay dur, önü kapalı olsun. Oha, herkes bana abanıyor. Ya Allahu Ekber. Ben bu videoyu çekmesem ya. Bak tek tek at ya, üç versus bir geliyorlar ya. Şunlara bak. Neyse, çok tatın ya. Boş verin. Kafaya takmıyorum ben. Neyse. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Son kere söylüyorum. Haydi herkese görüşürüz.